Nun kaleme ve ehli kalemin onunla satır satır yazdığı yazılara yemin olsun ki, Rabbinin sana olan nimeti sayesinde sen asla bir deli değilsin. Elbette hesapsız ve hiç kesilmeyecek bir mükafat vardır senin için. Çok yüce bir ahlaka sahipsin sen ve o ahlak temelinde hareket ediyorsun. Yakında sen de göreceksin, onlar da görecekler. Gerçekten deliliğe maruz kimmiş? Senin Rabbin, evet O'dur, en iyi bilen onun yolundan kimin sapıp gittiğini. Yine en iyi O bilir kimlerin hidayeti tabiatları haline getirdiğini. Bu bakımdan uyma o gerçeği yalanlayanlara. İsterler ki sen inancından taviz vererek onlara yaranasın. Onlar da mukabilinde sana yaranmak için bir şeyler yapsınlar. Uyma, gerçeğe saygısızlık içinde sürekli yemin edip duran her değersiz kişiye, başkalarını aşağılayan, insanların şerefiyle oynayan, söz getirip götüren, hayrın sürekli önünü kesen, davranışlarında hiç ölçü tanımayan, günaha dadanmış, kaba, hoyrat ve zalim, bütün bunlara ek olarak fenalıkla damgalı, malları ve çocukları var diye. Kendisine Allah'ın ayetleri okunup tebliğ edildiğinde, bunlar, der, eskilerin masalları, yakında burnunun üzerine silinmez bir onursuzluk damgası basacağız onun. Malları ve çocuklarıyla gururlanıp davetimizi reddettikleri için kuraklıkla sınayıp belaya düçar kıldık onları. Tıpkı sınadığımız gibi o bahçe sahiplerini. Sabah olur olmaz bahçenin ürününü hasat edeceklerine dair yemin ettiler. Hiçbir istisnada bulunmadılar, ne inşallah diyerek Allah'ın meşiyetini hesaba kattılar, ne de muhtaçların payını düşündüler. Ama onlar uyurken Rabbinden gelen bir afet bahçeyi kaplayıverdi. Kaplayıverdi de bahçe siyah bir kül yığını haline geliverdi. Sabahleyin olup bitenden habersiz birbirlerine seslendiler. Haydin, dediler, madem hasat edeceksiniz, derhal ekininizin başına. Hemen yola koyuldular, bir yandan da aralarında fısıldaşıyorlardı. Aman ha, diyorlardı. Bugün aranıza sakın bir yoksul sokulmasın. Yanlarına herhangi bir fakirin girmesine izin vermeme kararlılığı içinde ve hasattan emin olarak yollarına devam ettiler. Ama bahçeyi görünce, biz, dediler, mutlaka yanlış yere geldik. Hayır hayır, felakete düçar olduk, mahsulümüz elden gitti. İçlerinde insaflı olanı, ben size dememiş miydim, dedi. Allah'a tesbihte bulunmalı, onun emirlerine itaat etmeli, kudretine, iradesine ortak olmaya kalkmamalı, değil misiniz? Zamanında böyle yapmadınız. Hiç olmazsa şimdi yapın. Seni tesbih ederiz Rabbimiz, dediler. Her işte hüküm sana aittir. Sen asla haksızlık yapmazsın. Doğrusu biz kendimizi müstağni görmekle zulmettik, kendimize de haksızlık ettik. Karşılıklı kendilerini ve birbirlerini kınamaya durdular. Yazıklar olsun bize, dediler. Biz ne azgın kimselermişiz. Ama umulur ki Rabbimiz bize o bahçenin yerine daha hayırlısını verir. Artık Rabbimize yöneldik, rağbetimiz O'nadır. İşte dünyada nankör asileri bekleyen cezaya bir örnek. Ahiretteki ceza ise elbette daha müthiştir.
Keşke bilselerdi. Allah'a gönülden saygı besleyip, ona karşı gelmekten sakınanlar için Rabbileri katında içlerinde nimetlerin kaynadığı cennetler vardır. Biz, gönülden Allah'a teslim olmuş olanlarla hayatları günah hasadından ibaret inkarcı suçluları bir tutar mıyız? Size ne oluyor da böyle bir şey iddia edebiliyor? Nasıl böyle bir hüküm verebiliyorsunuz? Yoksa elinizde Allah'tan gelmiş bir kitap var da oradan mı okuyorsunuz? Orada siz neyi nasıl isterseniz sizin için o öyle olur diye mi yazıyor? Yoksa neye hükmederseniz o yerine getirilir diye kıyamete kadar geçerli olmak üzere size yeminle verilmiş sözümüz mü var? Sor onlara, böyle bir sözümüzün olduğuna içlerinde kim kefil olabilir? Veya Allah'a ortak tanıdıkları bir takım güçler var da onlar kendilerine her arzuları, her hükümleri yerine gelir diye garanti mi vermişler? Bu iddialarında tutarlı ve samimi iseler, haydi göstersinler o ortaklarını. Gün gelir, gerçek bütün açıklığıyla ortaya çıkar ve paçalar tutuşur. İbadete tek layık zatın, hükmün tek sahibinin Allah olduğunu göstermek üzere secdeye davet edilirler. Fakat aynı daveti dünyada reddettikleri, namaz kılmaya, Allah'a teslim olmaya yanaşmadıkları için buna muvaffak olamazlar. Korku dolu gözleri yerde, kendilerini zillet kaplamıştır. Dünyada sağlıkları yerindeyken secdeye çağrılır ama bu çağrıyı reddederlerdi. O halde bu şerefli sözü, Kur'an, yalanlayanla beni baş başa bırak. Öylelerini bilmedikleri, farkına varmadıkları yerden derece derece helake sürükleyeceğiz. Onlara sadece mühlet veriyorum. Benim düzenim pek sağlamdır. Yoksa sen, tebliğin karşısında, onlardan ücret istiyorsun da, onlar borç altında mı eziliyorlar? Yoksa her hususta takdir onlara bırakılmış, kader ve kazaya vakıflar da ondan mı? Kıyamet gelmeyecek, gelse bile bize orada Müslümanlardan farklı muamele edilmeyecektir diye hükmediyorlar. Ama sen, ey Resulüm, Rabbinin hükmünü sabırla bekle ve balığın yoldaşı zat gibi olma. Hani o, ızdırap yuta yuta Rabbisine yalvarmıştı. Eğer münacatının kabulünün tecellisi olarak Rabbisinden bir lütuf imdadına yetişmeseydi, çöl bir araziye bırakılır ve artık yüzüne bakılmazdı. Ama Rabbisi onu seçti ve en iyi, has kullarından kıldı. O küfredenler, öğüt ve talimatlar kitabı, Kur'an'ı işittikleri zaman, kin ve nefretlerinden dolayı bakışlarıyla seni neredeyse çarpıp kaydıracaklar. Ve senin hakkında, o hiç şüphesiz delinin teki diyorlar. Oysa o kitap, bütün şuurlu varlıklar için bir derstir, bir öğüt ve talimat kitabıdır.